Böyle oynarsın işte. Doktor izin vermişti. Agah Bey el mahkum açacaktı kapıyı. Ah, şimdi köşk sofrasına oturuyorduk. Sen de kocanın yanında kurulmuş hanım hanımcık oturuyordun işte.
Tabii. Kocam da beni elleriyle besliyordu hatta, değil mi? Sabahtan beri başımın etini yiyorsun benim. Sanki yaptığım her şeyi bilmiyormuşsun gibi konuşuyorsun burada bana. Yeter babaanne. Kocan, kocan, kocan. Neler yaptım ben onu hatırlamıyor musun? Hatırlatayım mı ben sana? Hangisinden başlayayım, ha? Küfürlerimden mi yoksa hakaretlerimden mi? İtip kalkmalarımdan mı? Yoksa sabaha kadar taşın üstünde yatırmalarımdan mı? Senin o kocan dediğini ben gündüzleri çorbayla haşladım, geceleri yastıkla boğdum. Boğdum, boğdum. Senin kocan dediğini ben boğdum. Sen hala o kimin marifeti belli olmayan babalık testine güveniyorsun. Ama ben Nedim'in karşısına defalarca geçip bu bebek Cenk'ten dedim.
Ay bismillah.
Ne oldu? Verecek bir cevabın yok, bir şey söyleyemiyorsun. Sana böyle tek tek anlatınca mı anlıyorsun sen ha? Ya hadi diyelim bir mucize oldu. Agah Bey kapattı gözünü, açtı köşkün kapılarını. Sonra? Sonra ne olacak? Nedim harcayacak beni Nedim. Önce benden başlayacak.
Anandır. Sofrayı halledip geleceğim demişti.
Ben şu an annemi hiç çekemem. Gerçekten çekemem. Uyudu de. Uyuyorum ben de. Lütfen.
Hayırdır Neriman Ana? Ne o yüzünün hali?
Seninki de laf Seher Hanım. Gülünecek şey vardı. Bir benim mi yüzüm düşmüş?
Ee, nerede benim kızım?
Kahrından uyuyor yavrucak. Ne olacak?
Uykusunda mı seninle sofraya oturuyor? Sen bu yalancılıkla iyi çarpılmıyorsun.
Bana bak Seher. Bu böyle olacak iş değil. Bu kız burada perperişan. Analık böyle iki ev arasında koşturmakla olmaz. Kızının arkasında dur. Kızına sahip çık.
Ben kızımın arkasındayım. Kabahatinde nasıl karşısında durduysan, haklılığında da arkasındayım.
Ee, hani ne işe yarıyor madem senin arkasında durman Seher Hanım?
Haklılığında dedim Neriman Ana. Ben buraya kızımı anlayıp arkasında durmaya geldim. Yeter ki sen karışma.
Kızını anlama da yüreğine inmesin.
Uyumuyorsun biliyorum. Numara yapma. Yavrum, niye kaçıyorsun benden? Tabağını da gördüm, hiçbir şey yememişsin.
Babaannemin anlattığı kadar var mı gerçekten? Nedim, Nedim başka biri gibi mi olmuş?
Çok şükür. Görsen tanıyamazsın. Onca zaman sonra insan onu öyle dimdik ayakta yürürken görünce öyle tuhaf oluyor ki. Yani gözünü bile kırpamıyorsun ona bakarken. Gözlerini alamıyorsun. Utanıyorsun değil mi kızım? Pişmansın değil mi?
Son pişmanlık ne fayda eder ki?
Ona sen ben değil. Hatta Agah Bey bile değil. Kocan karar verecek. Sizin bir bebeğiniz olacak. Senin kocanın karşısına geçip özür dilemeye sonuna kadar hakkın var. Ben bu hakkının sonuna kadar arkasındayım. Ama benim bilmediğim başka bir kabahatin yoksa, Agah Bey'in bildiği, benim bilmediğim başka bir kabahatin yok. Değil mi?
Cenk boşanmak istiyorum dedi. Benim o gurur abidesi ablam boşanmak istemiyorum dedi. Anne sen rüya görmediğine emin misin?
Ben göreceğimi gördüm kızım. Zaten meseleyi Agah Bey'e açtım. Öyle yaptık o düğünü.
Bu düğün yemeği onların yuvalarını kurtarmak içindi yani.
Yavrum bak, Allah aşkına sabırlı ol. Anladın mı? Ben annen olarak sana yemin ediyorum. Gözüm kocanın üstünde. Onun hazır olduğunu gördüğüm an seni alıp çıkaracağım karşısına. Sana ondan özür dileme fırsatı vereceğim. Karşıma kim çıkarsa çıksın vereceğim. Tamam mı? Söz.
Ben sofrada sana saldırmak için konuşmadım.
Ben kendi kendime saldırmak istemişimdir belki de. Bak Cemre, ben o bıçağı yerden Nedim'i ezmek için almadım. Kendim ezilmemek için aldım. Çünkü o bıçak yere düştüğünde ben de eziliyorum Cemre. O çocuk o sandalyeye ilk defa oturuyor ya. Ben buna sebep olduğumu bildiğim için eziliyorum. Nedim'in verdiği savaştan, babamın o masadaki heyecanından eziliyorum.
Nedim zorlanıyor. Sen zorlanıyorsun, ben zorlanıyorum. Herkes için yeni bir dönem başlıyor bu köşkte. Ve her şey bir yana iyisiyle, kötüsüyle, haklısıyla, haksızıyla. Herkesin işi zor.
Ben hiç kimse için işleri zorlaştırmak istemiyorum ama ne yapacağımı bilmiyorum Cemre. O çocuğa bakarken ne hissettiğimi, ne düşündüğümü bilmiyorum, ne konuşacağımı bile bilmiyorum.
Hiçbir şey bilmiyorsan doğrusunu yap.
Doğrusu ne peki?
İçinden ne geliyorsa o. İçinden gelen her zaman doğrudur. Yanlışsa bile senin doğrundur.
Bir cevap vermeden kaç sen. E tabii senin keyfin yerinde. Cemre Hanım kocasının yanında, köşk masalarında baş köşede. Ceren'imin istikbali umrunda mı sanki?
Uyumayacağım, uyumayacağım.
Mırla mırla sen. Geldiğinde ne fayda oldu sanki?
Biz kızımla konuştuk, birbirimizi anladık. O bize yeter. Al sen şunu. Bunda Nedim'in doktorunun telefonuyla adresi var. Ceren'den haber bekliyor.
Gurur abidesinin yuvasında kara bulutlar. Hmm. Bu benim en sevdiğim şey.
Hı. Taran sen, taran. Mahalle yanarken sen anca taran.
Ne kadar ayıp. Yüzüme küfür etseydin bari.
Kız ben ne dedim biliyor muyum? Hı, ne oluyor bakayım sana? Ha? Yüzüne böyle bir kancan gelmiş. Ananla ne konuştun da bu hale geldin sen bakayım.
Hadi yine iyisin Neriman Sultan. Torununun gözünü köşk bürüdü yine köşk.
Ha? Sonunda geldin lafıma ha? Al o zaman. Öyle gözünü bürümesiyle, burnunda tütmesiyle olmaz bu iş. Köşke giden yol kocandan geçiyor. Kocana giden yol doktordan geçiyor.
Hiçbir şey bilmiyorsan doğrusunu yap. İçinden ne geliyorsa o. İçinden gelen her zaman doğrudur. Yanlışsa bile senin doğrundur.
Yanlışsa bile senin doğrundur. Yanlışsa bile senin doğrundur.
İnsanın yıllarca korktuğu şeyin başına gelmesi tuhaf. Değil mi? Başıma gelse yaşayamam diyorsun. Sonra başına geliyor. <laughs> Ama sen ölemiyorsun.
Korktuğumuz şey daha başımıza gelmedi. O terapistin sürekli söylediği sis perdesi dağıldığında, Nedim her şeyi hatırladığında gelecek.
İşte ya o sis perdesi kalktıysa, ya Nedim zaten hatırlıyorsa?
Saçmalama. Hatırlıyor olsaydı şu anda köşk çoktan başımıza yıkılmıştı.
Bu çok hızlı olurdu değil mi? Çok kısa sürerdi.
Bir şey mi ima ediyorsun sen? Bir şey mi söyledi sana?
Ya Nedim kısa olmasını istemiyorsa? Ya yılların acısını tek seferde değil ama her anın tadını çıkara çıkara, yavaş yavaş çıkarmak istiyorsa? Ya şimdi zalim olma sırası ona geldiyse?
Geldik Nedim Bey.
Vallahi sabaha kadar konuşsak boş. Cevap Nedim'de. Ve eğer korktuğum gibiyse o isteyene kadar bize ne yapacağını öğrenemeyeceğiz.
Kurbanlık koyun değiliz biz. Bir şey yapmak zorundayım.
Ne yapacaksın anne?
Güç, güç demek baban demek. Önce babanı geri almalıyım. Ben Nedim'in karşısında amcasının eski karısı olarak duramam. Eğer Agah benden boşanırsa biz bu savaşı daha başlamadan kaybederiz.
Ya nasıl oldu da bu bıçak yere düştü? Ben gidip bu bıçağı aldım. Çok özür dilerim yani gerçekten.
Cenk.
Özür dilerim. Ben ben nasıl eğilip yerdeki bıçağı Nedim'e veririm? Vallahi canilik bu, vahşet.
Artık eli hepten taşın altına koyma zamanı geldi. Ali, çek kenara.
E babam bu keskin U dönüşünü nasıl karşılayacak peki? Hiç şüphelenmeyecek mi senden?
İşte o yüzden o dönüşünü ben yapmayacağım ki. Baban yapacak.
Anaoğlu boğaz keyfi.
Basıldık.
Güzel. Çok güzel. Hava da güzel. İyi de hava almışsınızdır artık.
Evet, ben yeterince hava aldım. Biraz da siz alın.
E oğlum.
Ee baba?
Neler kaynatıyordunuz bakalım annenle?
Hiç. Öyle dertleştik biraz.
Biraz da babanla mı dertleşsen acaba?
Belki sen benimle dertleşmek istersin. Boşanmak üzere olduğumuzu biliyorum.
Evet ya. Nedense şu sıra boşanan boşanana.
Bak baba, annem o boşanma protokolünü yollarken sen...
Blöf yaptı.
E madem biliyordun, neden imzaladın o protokolü baba?
Evlilik poker masasına konmaz oğlum. Hele hele hayat arkadaşınla kumar oynamaya kalkarsan o masadan kimse kazanarak kalkamaz. Bu dediğimi unutma. Kendi evliliğini de unutma. Oğlum, hadi gel. Gel şöyle oturalım biraz. Gel.
Onun için o bıçağı yere düşürmenin ne demek olduğunu ne kadar yürekten hissetmişsiniz.
Ben onu hep hissederim. Ama çok zorlanıyorum. Bazen gözlerine bakamıyorum. Öyle uzak, öyle yabancıymışım gibi bakıyor ki bana.
Siz çok güçlü bir insansınız ve değerlisiniz. O şimdi size nasıl bakarsa baksın, Nedim'in hayatındaki varlığınız ve onun için yapmayı göze aldıklarınız çok değerli.
Değerli değilim ben. Sadece gönüllüyüm. Yapmam gerekeni yapıp vakti geldiğinde vedalaşmaya gönüllüyüm.
Gel kızım. Kolay gelsin kızım. Doktor hanımla randevumuz vardı. Ceren Karaçay adına.
Oturun lütfen. Oya Hanım beş dakika sonra müsait olacak.
Merhaba babaanne.
Hayırdır? Senin ne işin var burada? Karısından önce sana mı düştü doktoruyla görüşmek?
Oya Hanım öyle uygun gördü.
Ablacığım, biz de buradayız. Bize merhaba demeyecek misin?
Merhaba.
Havalara bak havalara. Kesin doktoru doldurdu, fişekledi. Nasıl da cakasını satıyor görüyor musun?
Babaanne, bana bir beş dakika verir misin?
Kız kız uyuma sen bu sinsiye.
Babaanne, beş dakika dedim ya. Beş dakika içinde geleceğim.
Oh.
Cemre! Taksi mi bekliyorsun?
Dolmuş.
Vay, annemin kızı. Cenk Karaçay'ın karısı evdeki şoför ordusunu kullanmıyor da taksi bile değil, dolmuş bekliyor. Helal olsun.
Buraya neyle gideceğimi görmek için mi peşimden geldin?
Abla, ben buraya seninle konuşmaya geldim.
Ne konuşacaksın? Gecenin bir saatinde Cenk'i neden aradığını mı? Ya da işlerin babalık testine gidecek kadar nasıl çirkinleştiğini mi mesela?
Neden boşanmanın ucundan döndünüz mesela? Dün gece annemle dertleşirken ağzından kaçırdı. Sakın kadına kızma. Gizli gizli takip etmiş sizi. Adliyede yakalamış. Bundan haberiniz bile yok. Cenk boşanmak istiyorum demiş. Sen de boşanmak istememişsin. Yani daha cicim aylarınız bitmeden neden kocan seni boşamak istiyor?
Seni ilgilendirmez.
Abla, beni yanlış anlama ama annem seni çok kafasına takıyor. Çok üzülüyor. Ben sana tekrar kardeş olduğumuzu hatırlatmak isterim. Eğer anneme anlatmak isteyip anlatamadığım bir şey varsa bana anlatabilirsin. Ben seni sonuna kadar dinlerim. Hem belki bakarsın ben de köşke geri kafamı sokabilirim. Ondan sonra iki kardeş beraber evliliğimizi kurtarmaya çalışırız ha?
Buna gerçekten inanıyor musun Ceren? Seni köşke, Nedim'in yanına tekrar dönmen için parmağımı kımıldatacağıma inanıyor musun?
Çok açık sözlüsün yine. Harika. Artık doğacak yeğenin bile içini ısıtmıyor senin, değil mi? Sen beni hala kocamın yanında istemiyorsun. Sen var ya, kendi yeğenine bile acımıyorsun.
Bebeğine ben değil, sen acımadın. Ve evet, seni Nedim'in yanında istemiyorum. Süper. Telefonun kapalı. Buluşalım, evde konuşamayız diyecektim. Konuşmamız lazım. Annem boşanmaya kalkıştığımızı öğrenmiş. Kesin didikleyecekler. Ne diyeceğimize karar vermemiz lazım.
Şimdi benim anlamadığım, sen o kızla evlenmek için babanı karşına aldın. Almak ne kelime? Ezdin, çiğnedin, geçtin gittin. Allah biliyor ya. Hırsıma yenik düşsem evlatlıktan reddedecektim seni. Karına kavuşmak için onca hır yürek atlandım madem. Şimdi ne oldu? Bu kadar kolay mı? Neden boşamak istiyorsun karını?
O zaman biz şöyle bir şey yapalım baba.
Hı.
Ben karımdan boşanmayayım. Sen de annemden boşan.
Hı. Sen o hemşireyi ilk diline doladığın zaman tamam dedim. Eyvah. Her gülü koklamaya alışmış utanmaz, şimdi de o hemşireyi kafaya taktı. Öyle değil mi? O zamanlar sana baktığımda gözünün içindeki şey inattı. Ama artık değil. Tam da oğlumun gözlerinde karısına olan aşkını görürken. Şimdi ne oldu? Sen neden karından vazgeçmek istiyorsun? Boş ver. Ben nedenini biliyorum. Hepsi benim yüzümden. Benim kabahatim. Kör bir kuyuya taş attım. Hiçbiriniz çıkartamadınız işte.
Hayır babacığım bak.
Benim içimi rahatlatmak için boş konuşma Cenk. Benim işim lafla değil, icraatla rahatlar. İlle de laf diyorsan, benim ağzımdan laf çıktı bir kere. Ben evliliğinizin arkasındayım demiştim sana. Hala da aynı şeyi söylüyorum. İcap ederse size bile yıktırmam.
Karaçay'ın arkasında durduğu kale. Öyle kolay kolay yıkılmaz. Hadi bakalım.